Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Trigonometrinin 28. yarım açının ise ikinci dersini çekiyoruz. Şu an ben de 208. sayfada bayağı bir soru çözdük. Herhalde 180-190 tane falan çözmüşümdür. Bundan sonra çekeceğim yarım açıya ait iki tane daha ders olur diye tahmin ediyorum. Sonra trigonometrik denklemler ve en sonunda sinüs teoremini artık bu işi bitiriyorum. Trigonometrinin tamamını adım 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 gide gide buraya kadar getirmiş olup ve bundan sonrasında bitirmiş olacağız. Şimdi kaldığım yer buraydı. Hemen ben kaldığım yerden alıyorum, vakit kaybetmiyorum. Notlarını yanına al ve dersi benimle birlikte takip edip not ala ala devam et arkadaşım. Şimdi kaldığım yer buraydı benim. Burada cos x eksi sin x eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre cos 2x değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çok klasik bir sorudur aslına bakarsanız. Birçok kaynakta test çözerken karşınıza çıkabilecek ayarda bir soru. Çok zor değil, çok böyle temel düzey değil ama orta ayarda bir soru. Nasıl yapılır? Cos 2x'in değerine geçmek istiyorum. Arkadaşım bakın, bu tür sorularda yapılacak genel işlem her iki tarafın karesini almaktır. Bunun ve bunun her iki tarafının karesini aldığınızda, ifadeyi tam kareye göre açtığınızda cos kare x gelir birincinin karesi. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kısmı gelecek. 2 çarpı cos x çarpı sin x artı ikincinin karesi gelecek sin kare x. O da eşittir 1 bölü 4 olacak. Bak bundan sonrasında tanıdık bazı adamlar gelecek karşınıza. Cos kare x artı sin kare x dediğiniz ifade 1 yapar. Şunların 1 olduğunu gör. Ve diğeri ise 2 cos x sin x. İşte burada da formül tanımaya döner. 2 cos x sin x dediğiniz ifade sinüs x'in, sinüs 2x'in yarım açısı olduğu için bunun yerine sinüs 2x yazdım. 1 bölü 4. O halde buradan sinüs 2x'i yalnız bıraktığınız zaman 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 yapar. Sinüs 2x 3 bölü 4. Bu ne demek? Biz bu açının sinüsünü biliyoruz. Kosinüsünü bulmak için dik üçgen çizmemiz gerek demek. Bu adamın dik üçgen üzerine yerleşimini yapıyorum. Şurada 2x açısı var. Sinüs 3, 4. Pisagor uyguladığınız zaman buraya a deyip a kare artı 3'ün karesi artı 4 eşittir. Eşittir. Yavaş yavaş. 4'ün karesi a kare eşittir 16 artı 9 yaptı. A eşittir buradan hemen hemen kök 7 yaptı. A'nın değeri kök 7. Şimdi A'nın kök 7 olduğunda bildiğime göre ve aradığım şey kosinüs olduğuna göre bu 2x açısının kosinüsü cos 2x komşusu 7, hipotenüsü 4 yapar. Kök 7 bölü 4 sorunun doğru cevabı çıkar. Yani cevap C şıkkı olur arkadaşım. Geçtim bir tane daha. Cos 3x bölü cos x, sin 3x bölü sin x ifadesinin eşiti nedir? Bak bazen sınıf ortamında bunları çözdüğüm zaman çok ilginç şeyler çıkıyor. Böyle arkadaşlar çok sevimli oluyor onlar. Burada hocam diyor, efendim canım diyorsun. Hocam buradan coslar gider mi diyor.
Yani sessiz kalıyorsun bir süre sonra. Hocam sinler gider mi diyor. Hocam eğer bunları götürüyorsak biz buradaki x'leri niye götürmeyelim diyor. Tabii aynısını ben burada da yaparım diyor. 3 eksi 3'ten 0 geliyor. Hele bir de cevaplarda 0 varsa o onun için var ya 10 numaralı bir çözüm olmuş oluyor. Vallahi bak bunlarla karşılaşıyorum ya. Yeminle bunları böyle kosları sadeleştirmek, kos parantezine alma, ya hatta şunu bile denk geldiğini hatırlıyorum. Kosinüs 30 artı kosinüs 60 kaç eder diye soruyorsun. Arkadaş kos parantezine alırım ben hocam diyor. 30 artı 60 kos 90 olur diyor. Kos 90 da 0'dır hocam diyor. Ya pek bir şey kalmıyor geriye söyleyecek. Şimdi ben de istiyorum bak böyle olmasın. Böyle olması valla o kadar güzel olurdu ki ama henüz şu ana kadar öyle bir şey bulunamamış. Kosu böyle paranteze alamıyorsun. Kosları sadeleştiremiyorsun. Anlaştık mı? Burada yapacağınız işlem tabii ki böyle bir şey olmamalı. Ne yapılır peki? Ama bak benim de gönlümden mi geçiyor? Şimdi doğru söylemek lazım. Benim de gönlümden böyle yapmak geçiyor bazen. Şeytan dürtüyor, yap ne uğraşıyorsun diye. Burada yapılacak işlem bu ifadede payda eşitlemek olabilir. Zaten rasyonel şekilde verilmiş, kesirli şekilde verilmiş iki ifade var. Şunu sinüs x'e, bunu kosinüs x'e genişletip paydalarını eşitlediğimde sinüs x çarpı kosinüs 3x bölü, hatta ortak paydayı alalım, işi uzatmayalım. Sinüs x çarpı kosinüs x, pay kısmında ise sinüs 3x çarpı kosinüs x gelir. Şimdi yukarıdaki pay kısmındaki ifadeye şöyle alıcı gözüyle bakıp biraz bu adamı tanıdık halde görmen lazım. Bu adam ne? Ne bu adam? Aynen öyle. Sinüs içinde x eksi 3x'in fark formülü bu. Aşağıda sinüs x çarpı kosinüs x var. Yukarı tarafta sinüs eksi 2x var. Aşağıda sinüs x kosinüs x var. Hatırla, sinüs eksiği tükürürdü. Tanjant tükürürdü. Kotanjant tükürürdü. Ya Rabbi şükür diyen bir tek kosinüs pisliği vardı. Buradaki eksi dışarıya çıkar. Sinüs 2x. Aşağıda da sinüs x kosinüs x kalır. Yarım açı var burada da. Sinüs 2x'e yarım açı atıyorum. Eksisi duruyor. 2 sinüs x kosinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x, ne kadar da birbirlerine benziyorlar. Höt demiş, burnundan şey yapmış. Eksi 2 kalır. Bu yüzden cevap A şıkkı gelir güzel kardeşim. Anlaştık mı? Pekala. Bakın rasyonel ifade direkt payda işlemeye dalıyorum o yüzden. Sonra bak şöyle bir tane adam daha var. Yine formül tanımayla alakalı. Bak formülleri dersi izlerken mutlaka yanına al. O formüllere bakarak devam et. Ezberlemeye çalışmak yerine formüllerin tanıdık gelmesi için biraz çaba göstermek lazım. Lütfen onu yap. Burada cos kare 17 eksi sin kare 17 bölü sinüs 68. Hadi bul da görelim demiş. Şimdi yukarıdaki bu ifade Hocam iki kare farkı değil mi? Ya tabii ki iki kare farkı. Haklısın. Ama iki kare farkından biraz daha önce şöyle bir şeyi hatırlaman lazım. Cos 2x'in 3 tane yarım açısı. Onlardan bir tanesi cos kare x eksi sin kare x'ti. 3 tane vardı. Bu bir tanesi. Cos kare x eksi sin kare x dediğin zaman bak bu adam şu sarışın bu formülde x'i gördüğün yere 17 yazdığında yani kosinüs 34'e yarım açı attığında elde edilir. Yani bu kosinüs 34'ün yarım açısıdır. Aşağıda ise sinüs 68 var. Şimdi bunların birbirleriyle bir alakaları var mı? Var. 68'in yarısını yani yarım açısını yazdığınız zaman 34 derece çıkar. İşte bu yüzden gidip sinüs 68'e yarım açısını yazıyorum. 2 sinüs 34 çarpı kosinüs 34. Yukarıdaki adam hala kos 34. Buradan yine bu adamlar aynılar. Gittiler. Geriye de 1 bölü 2 sinüs 34. Varsa cevap bu. Var mı? Yok. Bir de daha iş güç yok. Bir de bununla uğraşacağız. Burada 1 bölü sinüs var ya kardeşim. Şu 1 bölü sinüs dediğimiz ifadeyi hatırlıyor olman lazım. Şıklara uydurmak gerekiyor çünkü. 1 bölü sinüs dediğimiz adamı hatırlıyorsan o kosekant demektir. Kosekant ÖSYM'nin yazdığı biçimiyle CSC kosekant 34. Aşağıda da 2 var. Bu yüzden kosekant 34 bölü 2 yapar arkadaşım. Sonra klasik bir soru. Yani şurada burada çok kez defalarca denk gelmiştir bu soru. Bak burada sinüs 2x bölü 1 artı kosinüs 2 ifadesinin 2x ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapılabilir? Şimdi öğrenci bunu şu 2x'i gördüğü zaman bak ben bunu test ettim. Sınıf içinde yaptım. Aynı soruyu böyle sordum. Herkes 2x'e yarım açı attı ve yaptı. Ama ben burayı x olarak verince şu 2x yazan yer var ya, burayı 2x değil de x olarak verince kimse yapamadı. Hocam acaba bu soruda başka bir pislik mi var diye düşündüler. Aslında önemli olan şey orada 2x, 3x, 5x veya herhangi bir şeyin yazıp yazmaması değil. Burada önemli olan şey şu toplama kısmıyla verilen şu 1 var ya, bu 1 artı 1. İşte onu ortadan kaybedecek hareketi yapmak. Onu ortadan kaybedecek hareketi yapmak için de buradaki ifadede payda da kosinüse yarım açı yazmak önemli. Ha burada 2x yazarsa 2x'in yarısı üzerinden yani x üzerinden devam edersin. Eğer burada x yazıyorsa x'in yarısı olan x bölü 2 üzerinden devam edersin. O yüzden altta yazan çok adam çok da önemli değil. Şimdi yarım açıları atıyorum. Yukarının yarım açısı 2 sinüs x kosinüs x. Aşağıya yarım açı atacağım. Peki hocam ben hangisini atacağım burada? Dedin ki kosinüse 3 tane yarım açı var. Evet var. Doğru. Kosinüsün 3 tane yarım açısından bir tanesi şuydu.
1 eksi 2 sin kare x. Yarım açının S sonda diye kodlamıştım ben bunu. Cos 2x'in diğer yarım açısı 2 cos kare x eksi 1. Bir tane daha vardı. Cos 2x cos kare x eksi sin kare x. Şimdi hangisini yazacağım? Aslına bakarsan arkadaşım hangisini yazdığın çok da önemli değil. Hangisini yazdığın çok da önemli değil ama uygun olanı, daha kısa yaptıracak olanı, oradaki biri ortadan kaybedecek, biri imha edecek olan yarım açıyı atmak. 2 cos kare x eksi 1 yazarsan eğer gidip yerine oradaki eksi 1 ile şu açılımdaki eksi 1 birbirini götüreceği için geriye gayet düzgün bir ifade. En azından sadeleşebilecek bir adama döner. 1 artı 2 cos kare x eksi 1 dedim. Birler gitti. Buradan sonrasında bak neler kalıyor. Yukarıda bir 2 var. Birler gittiği için aşağıdaki 2 ile sadeleşir. Kosinüs x de kosinüs x'ten bir tanesi gitti. Geriye de yazamadım. Sinüs x bölü kosinüs x yaptı. O da aşağı yukarı tanjant x yaptı. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı gelir. Anlaştık. Devam ettim gitti. Sin kare 3pi bölü 8 eksi sin kare pi bölü 8. Bak öğrencinin en çok tipine takıldığı sorulardan bir tanesi. Hocam 3pi bölü 8 falan yazdığı zaman genellikle açıların toplam durumlarını da görmüyor. Yani toplamları özel bir açı ediyorsa, 90 derece ediyorsa bunları da pek fark edemiyor. Ben yerinde olsam bunları derece, radyandan dereceye bir çevirirdim. Radyandan dereceye çevirdiğin zaman sin kare 3pi bölü 8 dediğimiz vatandaşa bakın. Şimdi pi bölü 8, pi'yi 3'e böldüğüm, pi'yi 8'e böldüğüm zaman 22,5 yapar. 22,5'u da 3'e çarparsan 67,5 yapar. Eksi sin kare 22,5 da pi bölü 8'den yapar. Şimdi bunları yazdın. Burada 67,5 da 22,5 dediğiniz ifadeler birbirlerini 90 dereceye tamamladığı için birinin sinüsü ötekinin kosinüsüne eşit. Herhangi birini al, kosinüse çevir. Baştakini çevirelim. Kos kare 22,5 çünkü 67,5 var, 90'a tamamlayanı. Sin kare 22,5 yapıyor. İşte bu adam ne? Aa tanıdım diyor olman lazım. Bu adam da şeyin açılımı. Kosinüs 2x'in yarım açısı dediğini duyuyormuş gibiyim. Kos 2x yani kos 22,5'un 2 katı. Kos 45. Kos 45 kaç? Kök 2 bölü 2 arkadaşım. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Bak ÖSYM sormuş. Nerede sormuş? LYS. Neydi bu? LYS lisans yerleştirme sınavı arkadaşlar. AYT'nin geçmişteki adı. Sürekli adı değişip duruyor zaten. Cos 2x eşittir 3 çarpı sinüs üzeri 4x olduğuna göre tanjant x hadi bul da görelim demiş. Şimdi bak açılar bir kere farklı. Birinde 2x var, öbüründe x var. Ya 2x olan adama yarım açı atıyorum. Cos 2x'e yarım açı atıp yazdığın zaman 1 eksi 2 sin kare x 3 çarpı sin 4x. Ama hocam niye bunu yazdın? Nereden biliyorsun ben bunu yazacağım? Belki öbürlerinden birini yazdım ben. Nereden bildim ben bunun olduğunu diyorsan eğer. Burada bakın temel aslında yaptığım şeydeki kafam benim şuydu.
Burada sinüs var ya. Buradan da sinüslü gelsin de burada sinüs üzeri 4 var. Sol tarafta sin kare gelir. Ben burada bu denklemi çözebilmek için sin kare x'e a deyip şunu sağ tarafı 3a kare, sol tarafı ise 1 eksi 2a yazabilmek için bunu dedim. Bak bu da bu haliyle ikinci dereceden bir ifade haline gelir. Çarpanlarına ayrılır mı? Ayrılır. 3a a artı 1 eksi 1 oldu mu? Oldu. 3a eksi 1 çarpı a artı 1 0. A eşittir 1 bölü 3. A eşittir eksi 1 oldu. Peki a kim? A'yı senden benden başka bilen yok. A dediğim vatandaş şu. Sin kare x 1 bölü 3'tür ya da sin kare x eksi 1'dir. İyi de bir adamın karesi, bir sayının karesini aldığın zaman eksi olamayacağına göre buradan bana iş çıkmaz. Sin kare x 1 bölü 3 olmalı. O halde sinüs x kaç olmalı dediğimde hocam burada 1 bölü kök 3 olur. Ama eksi olup olmadığını nereden biliyorsun? Aslına bakarsan burada sinüsün artı 1 bölü 3 de olması, eksi 1 bölü kök 3 de, kök 3 pardon, kök 3 de olması çok da önemli değil. Nedeni şu, ben bu adamı dik üçgen üzerine yerleştirdiğimde bakın tanjant x'i aramıyorum. Tanjant kare x'i arıyorum. Dolayısıyla bulduğum sonuç eksi de olsa artı da olsa karesini aldığım zaman zaten pozitif olacak. Bu yüzden hiçbir şey değişmeyecek. Sinüs x'i 1 bölü kök 3 olarak dik üçgene yerleştiriyorum. X 1 kök 3. Pisagor uyguladım, buraya kök 2 kaldı. Ben ne arıyorum? Tanjant x önce 1 bölü kök 2. Al karesini diyor. Tan kare x 1 bölü 2. Eğer eksi 1 bölü kök 2 olsaydı yine karesini alınca 1 bölü 2 çıkacaktı. Dolayısıyla hiçbir şey değişmeyecekti. Bu yüzden cevap A şıkkı gelir arkadaşlar. Sonra kalabalık bir adam. Öğrencinin bak burada ilk baktığında fark ettiği şey genellikle şudur. Bir ön yargıyla bakıyorsunuz zaten arkadaşlar. Lütfen ön yargıyla sorulara bakmamaya çalışın. Ön yargıyla bakınca yapabilecek durumda olsan da devamı gelmiyor. Kalabalık mı? Kalabalık. Hocam burada kök 3'ler var. Tamam var. Sin 5, cos 7, cos 5, sin 7. Ya o kök 3 olmasaydı bu adam ne güzel sinüs açılımı olurdu. Olmaz. Şu kök 13, kök 3'ün orada bulunması problem olmaz ki. Kök 3 parantezine al bu adamı. Pay kısmını. İçeride şu kalır bak. Sin 5, cos 7, cos 5, sin 7 bölü aşağıda da 4 var. Kosinüs 84 var. Kosinüs 6 o da eşittir sinüs alfa kısmı var. Şurası sin 5 cos 7 cos 5 sin 7. Sinüsün açılımı burası sana bana bana sana demiş. Burası sinüsün açılımı. Sinüs kim burası?
5 artı 7 yani sinüs 12 yaptı burası. Pay kısmı kök 3 sinüs 12 bölü 4 kosinüs 84 kosinüs 6 sinüs alfa. Şimdi bak bu ifadenin bu anki halinde 12'nin yarısı 6 değil mi? Yarısı 6. O halde yukarıya yarım açı yazıyorum. Diyorum ki kök 3 sinüs 12'nin yarım açısı 2 sinüs 6 kosinüs 6 bölü 4 kosinüs 84 kosinüs 6 sinüs alfa. Var mı giden? Var. Kos 6 kos 6 gitti. Hocam sin 6 ile kos 84 kaldı. Onlar ne yapacağım? Şöyle bakacaksın. Burada kos 84 dediğin ifade sinüs 6 değil mi? Bunlarla da bu gitti. 2 ile de 4 gitti. 2 kaldı. Ve son olarak kala kala sin alfa kök 3 bölü 2 kaldı. Kök 3 bölü 2 ne? Sinüsü kök 3 bölü 2'den açı var mı? Var. Kim o? 60 derece. Oldu mu? Peki. Ters. Bak soru ters köşe bir soru. Daha önceden çözmediyseniz bu sorudan bir tane çözmeden devamında bu soruyu görmeniz biraz zor olabilir. Sinüs üzeri 4 15 derece, kosinüs üzeri 4 15 derece işleminin sonucunu bul da görelim demiş. Şimdi nasıl yapılır? Bu soru arkadaşlar tipini tanımıyorsanız biraz sıkıntılı sayılabilecek bir soru. Peki nasıl yapılır hocam diyenlere sin kare 15 artı kos kare 15 eşittir 1 olduğunu biliyorsun ya. Evet hocam biliyorum, ne olmuş? Bununla bunun ne alakası var? Ondan 1 diyeceksin. Tabii ki demeyeceğim arkadaşım, ne alakası var? Bu adama bak. Her iki tarafının karesini alıyorum. Birincinin karesini aldım. Sinüs kare 15'in tekrar karesini alınca sinüs 4. kuvvet gelir. Artı 2. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sin kare 15, kos kare 15 ve kosinüs kare 15'in karesi kosinüs 4 15 eşittir 1 yaptı. Şimdi hocam gördüm bak şurayı ben arıyordum dediğini duyarmış gibiyim. Sin 4 15, kos 4 15. Ben bunu arıyorum zaten. Peki ortaya ne yapacağım? Ortaya da arkadaşlar bakın yarım açıya benzemiyor mu burası? Sinüsün yarım açısı. Tek fazlalığı ne? Şu ikiler. İkiler olmasaydı çok güzel olurdu işler. Sinüs 4. kuvvet 15. Kosinüs 4. kuvvet 15. Bak orayı açık yazayım daha rahat ifade edeyim. Sinüs 15, kosinüs 15. Sonra bir sinüs 15 daha. Sonra bir tane daha kosinüs 15 eşittir 1. Şuna bir bakar mısın kardeşim? 2 sinüs 15, kosinüs 15. Gördünüz mü?
2 sinüs 15, kosinüs 15. Bu adam şeyin açılımı. Sinüs 30'un açılımı. Bu sinüs 30. Peki yan taraftaki sinüs 15, kosinüs 15 ne? O da yarım açı olur mu? Olurdu ama önünde 2 yok. Hatırla, 2 gerektiği zamanlarda önüne bir 2 koyup bir de paydaya yazarsan kimsenin günahını almamış olursun. Yan taraftaki ifadede de şurası sinüs 30 olduğu için şu aradığım adamı da sırtımda taşımayayım ya. Ben buna A demek istiyorum. A artı sinüs 30 çarpı sinüs 30 bölü 2 eşittir 1. Aa hocam ben sinüs 30'ları biliyorum, hemen yerine yazmalıyım diyorsun. Sinüs 30'lar 1 bölü 2. Bu da tabii ki 1 bölü 2. A artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 2 1. A artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4. Buradan da cevap eşittir 1. 1 bölü 8 yapıyor. Fırlat diğer tarafa. 1'den 1 bölü 8'i çıkarınca, 1'den çıkarınca 7 bölü 8 yapıyor. Tamam mı? 1'den aniden çıkarıyorsun. Cevap bu yüzden 7 bölü 8 yapar. Şimdi ben burada dersi bırakıyorum arkadaşlar. Yarım açının diğer dersinde çözeceğim bu soruyu. Güzel bir sorudur. Üniversite sınavında sorulmuş bak, LYS, AYT 2010 sorusu. AYT sınavı aslında orada sorulmuş. Ben şimdilik dersi burada bırakıyorum. Dersle ilgili görüş, yorum, eleştirilerinizi benimle lütfen paylaşmayı ihmal etmeyin. Dersi beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı ve bildirimlerden haberdar olmak için o bildirim simgesine tıklamayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.